Sakura kılıcı arkadaşlar ailelerden ailelere aktarılan gizli bir kılıçmış. Sana geliyor. Kaç. Ölme. Kılıcımız güçlü. Önümüzde duracak delikanlı göremiyoruz. Oğlum her taraf dolu burada. Ama kaç yukarı yukarı yukarı. Şuraya kaç. Şuraya kaç. Aha bu. Aa bu ne ya? <laughs> Düşman, uyanık düşman, kıvrak düşmana karşı sen de aynı şekilde olacaksın. Oğlum bir sürü var burada. Allah! Herkes var. Bunlar ruh bozanlar falan filan. İşte bu.
Ne büyük bu?
Büyük oğlum bunlar bayağı. Biz küçücüğüz ya.
Biz
Ama <laughs> yüreğimiz büyük bizim, yüreğimiz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün yeni bir oyun oynayacağız. Tabii ki biz de vardı ama oynamamıştık. Bir arkadaşımız sürekli sakura kılıcı oynayın, sakura kılıcı oynayın diyordu.
<laughs>
Oynamaya başladık şimdi.
Evet, sevgili Emir kardeşimiz bize birkaç oyun tavsiye etmişti. O oyunlardan bir tanesi Sakura Kılıcı'ydı. Sakura Kılıcı'na bugün başlıyoruz arkadaşlar. Hazırsan başlayalım Muhammed Alp.
Başlayalım.
Hadi. Birinci bölüm eve dönüş diyor arkadaşlar. Yürümek istediğin yere bas. Başlangıç. Mavi ateşler düşmanların özü. Zayıf noktaları. Yani mavi yerlerinden vuracaksın düşmanları. Başlangıca tıklıyorsun Muhammed Alp ve başlıyoruz. Biz şu küçük şeyiz. O minik şey biziz. Evet. Heh. Şöyle zıplıyoruz. Şimdi düşmanların yukarıya doğru, düşmana doğru ilerle bak. Ha, tutturmaya çalış şeyi. Kalbine doğru yukarı şimdi bak. Tak tak gördün mü? Evet, bir tanesi bitti. 8 düşman varmış bu bölümde arkadaşlar. 8 düşmanın ikisini öldürdüm Ahmet Alp. Mavi kalplerine doğru vuruyoruz. Kalpleri bunların mavi şu anda. Şöyle uç o tarafa yapıştır. Yapıştır tak. Bir tane daha gitti. Kaldı 4 tane. Yok 4, evet 5. 5 öldürdük. Kaldı 3 tane. Muhammed Alp şu anda sırayla öldürüyor. Sakura kılıcı arkadaşlar ailelerden ailelere aktarılan gizli bir kılıçmış. Son aile bu artık. Sakura kılıcı.
Oh.
Sonrakine geçiyoruz. Biz de bu ailenin son ferdi olarak bu kılıcı sonuna kadar hak etmek için uğraşıyoruz. Şimdi 15 düşmanımız var bu bölümde. Elinde ateşler var.
Baba yürüyor.
Yürüyor, evet yürüyor. Küçücük bacakları var. <laughs> Değil mi? Bacakları minicik oğlum, görüyorsun. Yürüyor aslında, uçmuyor.
Bu ne bacak?
Ama havaya da uçabiliyor.
Bu ne el?
Bu ne bacak, bu ne el ya. Minicik işte.
Kafası ama kocaman.
Bir kafası öyle şey. Stickman oyunu yani sonuçta. Aa bak öldün.
Aa.
Canın azaldı biraz. Yukarıya tekrar. Maviye doğru geleceksin. Maviye gir. Vur işte bu. Devam ediyoruz şimdi. Zıplıyoruz. Bir daha şu maviye. Bu bölümde 15 düşmanım var. Bunlar ateşsiz eli.
Ta.
15 düşman da direkt maviye doğru. Maviye. Ya işte böyle oğlum.
Baba havadayken ta.
Güzel gidiyoruz. Havadayken boya işte böyle. Tak bir de ona süpersin oğlum. Şimdi 6 düşman öldürdük. Oo uçuyor, görüyor musun o? Görüyor musun onu? Yapıştır işte bu. 7 düşman öldürdük. 8 öldürdük. Kaldı 7 düşman. Az kaldı. Evet oğlum 9. Oo, 9 düşman öldürdük şu an. İkisini birden mi öldürdün sen orada?
Fena. 10 düşman öldürdük. Devam ediyoruz. Sakura Kılıcı böyle bir oyun arkadaşlar. Fena değil. Oyun yani fena değil. Stickman oyunu sevenler için oynanabilecek bir oyun diyebilirim. Bakalım neresine kadar biz devam edeceğiz. Tam belki efendim.
Baba ne büyük yer, bak çok yer var.
Evet, büyük yer ama arkada iki tane kişi kaldı. Onları öldür. İki tane hayalet kaldı.
Hadi bu uçsun.
Onları öldür ve bitiyor zaten bu bölümde. 15 düşman vardı ama sana vurdu. Sana vurdu. Sana vurdu. Dikkat et oğlum, dikkat. Yapıştır. İşte bu. Var mı? Öldüler. Tamamdır. 5 düşman var bu bölümde. Ha, ateşler var bak. Şurada sana geliyor. Kaç. Ölme. Maviye vur. Maviye vur. Mavi. Onda da ateş çıkacak. Mavilere vur. Yakala, mavilere vur hemen. Ateş çıkıyor. Görüyor musun? Ateşten kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Geliyorlar. Yukarı kaç. Yukarı kaç. Aynı noktaya doğru kaçmana gerek yok. Şöyle fake yap onlara yani. Böyle şey tam sana doğru gelecek. Yapıştır. Bir daha kaç. Kaç. Hepsi sana doğru gelecek şimdi. Çok uzağa kaçıyorsun. Çık, atlat. Heh, atlat. Ana vurdun. Bir daha. Bir daha vur şimdi. Üstlerine git. Git git git. Bir daha vur. Vur. Allah. Ha, kaçırdın öyle. Bak şey duvarın arkasında olunca oluyor. Vur bakayım şuna bir tane. Yukarı çık. Yapıştır. Bir daha. Tamam, o öldü. Şimdi buradaki var. Buna bir tane. Buna ateş çıkacak. Allah, kaç. Bu tarafa gel. Ha, duvarın arkasına saklan. Duvarın arkasına. Hayır. Hayır. Canım burada. Çok da canın azalmamış. Önemli değil. Bu bölümü de bitirebiliriz.
Çok canımız var.
Var canımız yani. Bir miktar daha var. Şimdi bak bu da şey olacak. Öldü.
Oo, ben bilmeden vurdum bu.
Tamam. Bu öldü. İki tane daha kaldı. Onları da öldürüyorsun. Aa, o da tamam. Bunun ateş çıkabilir. Çünkü buna daha hiç dokunmadın sanırım. Dokunmadığın için ateş çıkabilir. Vur bakayım. Vur. Vur.
Vuruyorum.
Hoppa. Vurdun. Ha, öldü. Tamam. Bu bölümde 13 düşmanımız var. 13 düşman için devam ediyoruz. Salladık kılıcımızı. Bir şöyle hareket yapıyoruz. İki ateş var elinde bak. Dikkat et. Uf. Canın gitti ha. İki ateş var. O güzel. Tamam. Şu kılıcı doldurabilirsin şuradan. Bak şuradan kılıcı dolduruyorsun muhtemelen. O adam sana da, o burada o adam.
Ha?
Şuradan dolduruyorsun kılıcı şuradan. Şuradan. Bas ona. Basmadın mı? Bir daha. Vur. Ha işte bastın.
Bastı. Basınca dönüyor.
Dönüyor. Tamam.
Anam o ne?
Oo bak bu fena.
O ne?
Bir daha bas istersen ona. Bir daha öldürdü zaten. Şeyleri al. Parşömenleri al. Çiçekleri al. Çiçekleri de al. O bize hayat veriyor galiba. Bir al bakayım, şeyimiz arttı. Evet, canımız arttı. Var burada daha bir sürü düşman ha. Dikkat et. Heh.
Ay.
Daha var burada bak. Bunlar var. Bunlar bir şeyler çıkarıyor. Ama ama. Şu kılıcı bir şarj et istersen. Kılıcı şarj et.
Şarj etti.
Şarj ettin mi? Tamam, güzel. Ha, dokunuyorsun.
Ettim.
Ha, süper. Tamam, ben onu fark etmedim. Sen onu yapıyormuşsun zaten. Çık bakalım. Aha burada. Aha vur. Süper. Kılıcımız güçlü. Önümüzde duracak delikanlı göremiyoruz. Yapıştır oğlum. Şu küçüğe mavi yerine doğru. Canı gidiyor. Çiçekleri de çıkarsa çiçek alsın.
Aca.
Vur. Ya işte bu. Bir daha bu tarafa doğru gel bakalım. Aha geliyor. Vur ona. Allah'ım şurada her yerdeler. Vur. İşte maviye doğru vur. Şu maviye doğru. Tamam. Kılıcı bir geliyorlar. Aşağı doğru saklan. Şuraya saklan. İn oraya. İn. Ha, ay olmadı, yakaladı be.
Ah.
Tamam, önemli değil. Canımız daha çok gitmedi. Kılıcı doldurdun galiba. Tamam, şimdi yapıştır.
Doldurdum.
Şunlara. Şu küçüğüne vursana bir. Şu küçüğüne bak. Ona Üstüne doğru, küçüğüne doğru.
Dur. Küçüğünü.
Yandın, yandın. Önündekini önce hallet istersen. Fark etmez. Can al, can, can al. Heh, can al, canı da al. Şu canı al. Heh, tamam. Şimdi bu tarafa o atlamışken sen onun mavisine vur, canına. Vur bir daha. Bir daha vur. Kaç, kaç, kaç. Geliyor, ateşler geliyor. Kaç. Geliyorlar. Abi hep yakalanıyorsun ateşlere. Çok fena yakalıyorlar seni oğlum. Dikkatli ol. Bir dakika. Heh, şöyle. Şimdi bir daha yapıştır. Güzel. 12. Bir düşman kaldı burada. Son düşmanı da hallediyoruz. Evet. 13 düşmanı da halletmiş olduk. Evet. Sonraki oyuna geçiyoruz. Hemen bakalım. Bazı özel vuruşlar okuyamadım. Muhammed Alp geçti. 15 düşmanımız da burada var arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olsunlar. Bildirimleri açsın arkadaşlar. Yorum yazarsanız da bizi mutlu edersiniz. Şimdi bu arada bize tavsiye ettiğiniz oyunları biz oynamaya çalışıyoruz.
Baba kral.
Ama hemen oynayamayabiliriz tavsiye ettiğiniz sırada. Muhammed Alp de beğenirse biz onu mutlaka oynarız. Biraz geç oynarız ama oynarız, merak etmeyin. Evet oğlum, her taraf dolu burada ama şuraya bak. Kaç.
Ben vurmuyorum kimse yok kendi.
Vur vur. Kendisi vur vur, başla vurmaya.
Yani bak bu en büyüğü nasıl zıplıyor bu ya?
Başla, gir. Vur. Abi ateşlere dikkat et. Ateşte aman ya, burada bu bölümde kesin ölürüz biz oğlum. Yapıştır bakayım bir tane.
Tak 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 tak.
Tak tak, canları şeylerine vur. Heh, bir tane öldü. Bir çiçek bulabilsek canımız artar ama. Canlarına ateşe gel, değmemen lazım ya. Ateş, bu bölüm zor. Bir dakika. Ateşe değiyorsun hep. Vur. Heh, şöyle. Tamam. İki tane öldürdüm, daha var. Bak mavisine vur ya şunun. Ateşe değmeden mavisine vurman lazım. Vur. Bak ateşe değiyorsun. Öldün.
<laughs> İlk defa.
<laughs> Ay, tekrar deneyelim bu bölüm. Oyuna başladık tekrardan arkadaşlar. Muhammed abi. Bir dakika, şimdi şöyle kılıca bir tane vurdum. Aa bak. Ya öldürme. Heh, şöyle. Ben şu anda aldım ama. Oğlum bir anda ben almış oldum. Şu kılıcı tekrar şarj edeyim bak şimdi bak. Şöyle. Çat çat. İkisi birden öldü. Gördün mü? Üf. <laughs> Şöyle bir tane daha. Sen nerede? Neredesin? Gel buraya. Allah diyorum. Aha yapıştıramadım ona bir tane. Hadi. Hadi. İşte böyle. Gördün mü? Ateşten de. Aha ölmedi mi ne o? Ölmedi mi o? Allah diyorum bir daha. Gel buraya. Gel. Allah'ım gel. Bir dakika. Çok şey bir oyun değil mi? Şöyle hızlı. Ay, aha parçaladık. Bir tane ateş uçuyor havalarda. O niye uçuyor? O da gitti. Tamam.
Çünkü neden uçuyor biliyor musun?
5 düşman öldü. Kılıcı bir daha şarj ediyorum. Al sen de. Al. Hadi bakalım devam et.
Şarj.
Muhammed Alp'le beraber şarj ettim kılıcı.
Benim bir daha şarj.
Bir daha şarj etti oğlum o zaman. Bir daha tıkladım. Aynen şarj etti şu an. Yapıştır. Bir tane. Bir daha yapıştır. Sakura kılıcı oyunumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Muhammed Alp karşısına çıkan bu hayaletleri. Hayalet mi bunlar artık? Öyle bir şey ya. Bir garipler değil mi oğlum? Birer birer öldürüyor arkadaşlar. Bakalım ateşlerden kaçmaya çalışıyoruz.
İmdat.
Mavi kalpleri bunların. Mavi ateşler bunların kalpleri. Oralara kılıcımızı saplıyoruz.
Baba nasıl yürüyor söyleyeyim mi?
Ya şuradaki çiçeği al. Bak.
Böyle arkasındaki şeyi sallıyor.
Kılıcı mı?
Kılıcı sallıyor bak.
Kılıcıyla rüzgar yapıyor. Kılıç da uçuyor yani. Vur şu kalbe. Heh, bir tane tamam süper. Şimdi şuna bir daha çık yukarı. Şimdi, şimdi, şimdi geliyor aşağı. Bekle bir. Şimdi işte bu olmadı. Bir daha. Şimdi işte bu oldu. Güzel. Ama canımız çok az. Canımız çok az, ölebiliriz. Aman yarabbim.
Menekşemiz nerede?
Menekşemiz nerede? Öbür tarafa geç bakayım. Abi vur vur.
Bak kaç. Yukarı yukarı yukarı. Şuraya kaç. Şuraya kaç. Şuraya kaç. Aa, kaç kaç kaç. Şu tarafa kaç.
Bir tane geldi artık.
Tamam şu tarafa kaç. Şimdi çiçek bulacağız. İleriye doğru git. Yukarıdan yukarıdan git. Yukarıdan git. Heh. Çiçek yok mu? Git ileriye doğru. İleri git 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 git. Yok mu çiçek? Bu kadar mı?
Bu kadar.
<laughs> Çiçek yok.
Ay var.
Abi aile olmuyor işte. Çiçekler. Biz bunları nasıl öldüreceğiz bu kadar canlı? Kılıcı şarj et. Hadi bakalım devam ediyorsun. Yapıştır birini. Heh. Çat. Güzel. Uzaktan şöyle saldırı. Uzaktan saldırı yap. Hedefi al.
Tu.
Uzaktan.
Tu.
Çat.
Tu.
Güzel. Bir daha kılıcı şarj et. Aa, geliyorlar aşağı. Heh, süpersin. Bak orada kasaklandı onlardan. Yukarı çık. Yukarı çık şöyle.
Kılıcı şarjı.
Kılıcı şarj et. Yukarı çık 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 yukarı. Vur bir tanesinin şeyini, hedefini seç. Olmadı. Olmadı. Ölmek üzereyiz. Olma olma. <laughs> Öleceğiz ya. <laughs> Ya süper. Son canlarımız oğlum. Çok dikkatli olmalıyız.
Bir canımız.
Şarj et kılıcı. İleri gitmiyor mu? Bak bakayım bir daha. Belki yani bir ümit ileri gitmiyor. Şuradan yakıştır, yapıştır maviye doğru. Yakala. Vur. Heh. Çat. Güzel. Aynı uzaklıktan bir daha yap. Ölmeden bu bölümü bitirelim oğlum. Ölmeden bitirelim. Şarj et. Aynen. Şimdi yukarıdan. Seç. Çat. Güzel. Süpersin. Son düşmanı da halledeceğiz. Arkadaşlar şu anda taktik yapıyoruz Muhammed Alp'le beraber. Taktik yapıyoruz. Hadi bak bir daha. Çat. İşte bu.
Nasıl vuruyorum ama sallanarak vuruyorum.
Vallahi süper. Arkadaşlarımı serbest bırakmak, hayatta kalan biri olarak bu benim görevim diyor. Sonra evet.
Sonra sonraki.
Sonraki, evet sonraki. Muhammed Alp okumayı öğrendi arkadaşlar. Şimdi artık pratikler yapıyor. Devam edelim bakalım. Bu şehrimize saldıran ilk güçlü düşman ruh bozanlardan biri. Dikkatsiz davranma diyor. Şu an sanırım bir boss'la savaşacağız biz oğlum. Aman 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 aman.
Anam.
Aha bu. Aa bu ne ya? <laughs> Bu nasıl bir şey abi? Dur bir dakika. Aha, onun canı orada. Allah, onun canını görüyor musun? Onun canı bu. Heh, maviye vurarak. Aynen canı azalt. Maviye vurarak. Vur. Kılıcı şarj et. Kılıcı şarj et bir daha. Heh, şimdi mavi nerede? Nerede? Bizi ruh bozan. Cibaş. Cibaş diye onun adı.
Güneş niye?
Canımız burada, alma şimdi. Can alma.
Baba güneş niye kırmızı?
O ay. Ay o ay. Ay kırmızı olmuş.
Güneş niye kırmızı?
Ay kırmızı olmuş. Ay. Vur. Canını azaldı bayağı. Dikkat et. Doldur kılıcı. Neredesin? <clears throat> Şurada bir yerde. Ha oradaymış. Aha orada. Şurada.
Ah.
Ha gel vur. Yapıştır. Mavisini yakala. Yakala mavisini. Mavisini yakalaman lazım. Mavisine doğru seçip böyle vurman lazım oğlum. Mavisine. Sıç. Şimdi. Ha. <laughs> Sıç dedim.
<laughs>
Seç. Mavisini seç. Ha. Dikkat et. Tamam.
Ses
Ha. Seç mavi, yapıştır. Bak canın azalmış. Şuradan can al istersen.
atlıyor.
Atlıyor tabii. Yerinde durur mu zannettin? Düşman, uyanık, düşman, kıvrak. Düşmana karşı sen de aynı şekilde olacaksın. Dikkat et. Dikkat et. Aman aman. Şimdi mavisini seç ya. Bir yerinde dur. Heh.
Dur bir. Heh. Kaçıyor abi, yerinde durmuyor ki o da, değil mi?
Vurdum.
Sen şuradan git şey yap. Kılıç çiçekleri al. Git yukarı. Yukarı git, yukarı yukarı yukarı. Yukarı git git git. Şu çiçekleri al. Al al. Birini al.
Bir tane mi?
Tamam. Tamam gel şimdi. Lazım olsa diğerini de alırız. Aynı uzaktan hedeflemiştik ya düşmanı. Onun gibi yapalım şimdi. Uzaktan şöyle. Vur. Heh. Almadı. Kaçtı, gördün mü? Şeye bas. Şarj etmeye de bas. Şimdi bir daha. Şimdi bir daha hedef.
Ona yaklaş.
Vur artık şunu. Vur. İşte bu. Bir tane vurdu. İki canı kaldı.
Vurdum.
Çok güzel. İki canı kaldı oğlum. Bir daha.
Bizim 4.
Bizim var. Bizim 4 tane canımız var. Onun iki canı kaldı. Yakala bir daha. İşte bu. Bir canı kaldı oğlum. Bir canı kaldı. Yeah, hadi. Hadi. Bir canı. Vur şuna. Vur şuna. Aa, ateş ateş elde. İki canın kaldı. Git git git, çiçeği al. Çiçeği al. Koş koş koş, çiçeği al. Çiçeği çiçeği çiçeği. Hayat çiçek aldın.
Çiçekler de bir can veriyor.
3 bir can veriyor oğlum. Bir can veriyor ama bir canıyla bunu öldürebilirsin bence. Artık dikkat et. Dikkat et. Tamam yeter artık. Onu şimdi bir canıyla al onu artık canını. Al onu artık. Mavisini yaklaş. Mavisini gör. Gör şunun mavisini. Vur şuna. Yeah! Ölmüş olması lazım. Evet. Jibaşri.
Gözleri kırmızı.
Seni gidi kara şimşek. Evet, gördün değil mi? Herkesin düşmanını yok edeceğim diyor. Sonraki oyuna geçiyoruz. Ruh bozanların amacı bizi şeytana dönüştürerek birbirimize düşman etmekmiş. Bak bak şunlara. Avukatların baktığı şey kortejimizdir. Ya çeviriyi nasıl yaptılarsa biraz şey tabii. İlginç bir çeviri olmuş. Başlangıç diyorum.
Baba şunu ne?
Oha bunlar geliyor. 14 tane var diyor. Oğlum bu ne? Oh, bir tane vurdum. Bir dakika.
Baba ben
Oğlum bir sürü var burada. Allah! Herkes var. Bunlar ruh bozanlar falan filan. Kılıcını şarj et ve başla oğlum herkesi öldürmeye. Hadi yukarı.
başlıyorum. Burada başka birisi yok.
Mavi yerlerini hedef alıyorsun. Orada yok başka birisi. Hepsi burada. Mavi yerlerini hedef alıyorsun. Önce istersen buradakileri öldür. Bak yürüyenleri öldür. O da güzel, öldür. Mavi yerleri hedef al. Mavi yerlerine tıkladığın anda biliyorsun mavi yerine vuruyor. Hah, olmadı.
Aa.
Olmadı. Bir canımız da azaldı. Önemli değil. Şarj ettim bir daha. Yapıştırıyorsun şimdi, hadi mavi, mavi yeri. İşte bu. Güzel. Bir daha. 3 tane öldürdük.
Kılıcı şarj et.
Parşömen çıktı bu arada bir tane. Mavi yerleri, mavi yerleri. Ah işte bu.
<laughs> Anlamadım.
Süpersin oğlum. <laughs> Güzel.
Anlamadım.
Bir daha mavi yerlere. Dikkat et. Ah işte süpersin.
Göbeşlerine.
Vur. Tamam. Şu tarafta da bir parşömen kaldı.
Göbeşlerine vuruyorum.
O parşömeni de alalım. Vur şeylerine, kalplerine doğru. İşte bu.
Ne büyük bu.
Büyük oğlum bunlar bayağı. Biz küçücüğüz ya.
Biz kafa.
Ama <laughs> yüreğimiz büyük bizim. Yüreğimiz. Hadi devam et bakalım. Şimdi işte bu.
To.
Güzel. 4 düşman kaldı.
Bakalım.
Kılıcı bir şarj et istersen.
Bak şimdi nasıl vuracağım.
Nasıl vuracaksın? Bakayım. İşte bu. Uf, süpersin. Devam et.
Kılıcı düz sapladım.
Aynen. <laughs> Parşömen var şurada. Alsana onu. Değil mi?
Güzel.
Döndürerek kılıcı döndürdüğümü görüyor musun?
Görüyorum tabii. Görmez miyim ya? Süper hareketler yapıyorsun sen. Acayip ya. Vur. Bir daha. Süper. Devam et. Orada bir parşömen var ya. Onu bir al oğlum. 14 oldu.
Nasıl onu vurdum?
Şuraya bakayım mı? Güzel. Şurada bir parşömen var. Onu, orası şeymiş. Oyunun sisteminden. Sonunda barış içinde dinlenebilirsiniz arkadaşlarım. Sadece dinlenin yazıyor. Devam ediyoruz. O artık bir insan değil. Şeytanların kölesi olacağına acısız bir ölüm daha iyi olur. Dırırım. Muhammed abi şimdi burada da boss geliyor oğlum. Dikkatli ol. Aha da boss geliyor. Aha da geldi. Şey ateşler geçerken ateşler geç. Şimdi mesela bir daha olmadı. Bir de ateşler şimdi dedim ama hep de yani dikkat et.
Şimdi değil.
Ha işte ateşlere dikkat et. Ateş etrafında geziyor. O ateşler bu tarafa geçtiği zaman zıplaman lazım. Mesela öbür tarafa geç şimdi.
O bize her taraf
O her taraf. Her tarafın ateş ya. Vur vur. Bir tane bir daha vur. Dikkat et. Kılıcı şarj et.
bir canı git.
Kılıcı şarj et. Öbür tarafa etmedin.
Kılıcı şarj et.
Etmedin. Etme. Şimdi. Şimdi. Heh. Şarj edince kılıcı bir çeviriyor zaten. Şimdi yukarıdan olmadı. Aşağıdan o da olmadı. Dikkat et. Ateşlerden geçerek şöyle. Heh.
O ortalarından geç.
Ortalarından geçti ama gene de o canın gitti. Abi yok. Olmuyor. Olmuyor. Canımız gene şey oldu. Adamın canı çok. Sen burada yiyorsun ateş ondan. Olmuyor. Dikkatli ol. Bir daha. İki canı gitti ama yani bizim onu öldürmemiz zor. Hala daha yaklaşamadık düşmana. Bir şöyle bir seziyoruz şeyini. Ama aman canımız gidiyor be. Atlayamıyoruz abi. Olmuyor. Aa! Abi zor. Zor bir bölüm ve canı da biraz şuradan bir daha vursam. İki canı gitti. Bir daha vurdum. Üç canı gitti.
Bir canı gitti.
Şöyle bir dakika. Şöyle bir canı kılıcı dolduralım tekrar. Yapıştıralım. Şuradan. Şuradan. Hadi. Bir daha hadi. Abi deli gibi vuruyorum şu anda.
Bizim
Nerede? Şöyle bir daha hadi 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 hadi. Hadi. Vur vur hadi. İki canı. Benim bir canım kaldı. Aa, zor.
orada bir şey yok.
Neyi alayım ya? Yok orada bir şey oğlum.
Vardı.
Aa, oyna yap o zaman. Yap. <laughs> Zor bir bölüm. Boss bölümü arkadaşlar. Bakalım bu bölümü geçebilecek miyiz bilmiyorum. Emir'cim ya sen de bize oyun tavsiye ediyorsun. Zor oyun ya bu. Zor yeri ya. Burayı nasıl geçelim bu? Ateşten şey olmuyor ki etrafında bunun. Fena bir boss ya bu. Hep ateşler çıkarıyor. Hep şeyler çıkarıyor. Ya bunu geçemeyebiliriz. Ben peşin peşin söyleyeyim arkadaşlar. Yapamayabiliriz yani. Bizim zaten videolarda her şeyi yaptık videosu yok. Yapamadık videosu da var. <laughs> Değil mi oğlum?
Baba, onun yine az canı kaldı bu sefer.
He he. İyi oynadın bayağı. Bu sefer iyi gittin ha. Geçebilme ihtimalimiz var. Ya ben zaten sana güveniyorum ya bu tip şeylerde. Yapabiliyorsun da. Belli de olmaz ama önemli değil yani. Yapamazsan da sıkıntı değil.
Aa, bir tane daha vuramadı.
Bir tane daha vurdun mu? Vuramadın mı?
Vuramadı.
Can gitti bir tane. Sakura Kılıcı oyununun burada sonuna geldik arkadaşlar. Çünkü bu boss'u geçemiyoruz biz. Yani <laughs> geçemedik. Emirciğim bak bize böyle zor geçemeyeceğimiz oyunlar tavsiye etme kardeşim. Geçebileceğimiz yerler tavsiye et diyor.
Arkadaşlar bakın bize oyun tavsiye ediyorsunuz ama önce kendiniz oynayın. Zorsa bize tavsiye etmeyin.
<laughs> Ya Emir muhtemelen buralara geçtin sen, biliyorum.
Zor mu diye bakın.
Sen geçmişsindir. Ama bir Stickman oyunu için bence bu bölüm bayağı zor bir bölüm arkadaşım yani. O yüzden biz burada bitiriyoruz bu oyunu.
Nasıl geçtin?
Başka bir oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Hoşça kalın.
Nasıl çıkalım? Emir'cim nasıl geçtin sen buraya?